Murat abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim şükür. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizim de tabii içinde olduğumuz bu antika merakı sizle beni bir araya getirdi.
Evet.
Sizi kısaca tanıyalım Murat abi.
Tabii ki. Ben öncelikle hem Gölbaşı'na verdiğiniz hizmetten dolayı hem de Bahçelievler Muhtarlığı bünyesinde yaptığınız bütün faaliyetleri yakından tanıyan birisi olarak teşekkür ederek size başlamak istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten başarılarınızın devamını da diliyorum. Ben şöyle, TİH'ta ben baş uzman olarak çalışıyorum. Yaklaşık 10 yıldır falan da böyle boş kaldığım zamanlarda kendimi rahatlatan tefek antika pazarlarından alışveriş yapan bir tarzım var.
Depomuz da aynı zamanda bizim mahallemizde.
Evet, Bahçelievler Mahallesi'nde.
Bahçelievler'de. Muhtarlığa yakın.
Aynen.
Sen ne zaman başladın peki?
Antikacılığın püf noktalarından bir tanesi de herkes yaşadığı yıllara ait ürünleri bulmak ister veya görmek ister. Benim de çocukluğumda çok fazla oyuncağımız olmadığı için böyle kurmalı teneke oyuncaklar hep dikkatimi çekerdi.
Teneke oyuncak.
Alamazdık tabii, ekonomik güçlük zordu. O nedenle de şimdi ben onları biriktiriyorum. Sadece yapabildiğim o. 50 tane falan civarında evimde var.
Koleksiyonunuz teneke oyuncak üzerine ama diğer elinize geçen bütün ürünleri de antika severlerle buluşturuyorsunuz.
Evet.
Satışını yapıyorsunuz.
Buluşturuyorum yani, evet, mümkün olduğu kadar. Bazen pazarlara gidiyoruz.
Ayrancı pazarında her ayın ilk pazarı kurulan pazarda da standım var.
Evet. Bir de Çayyolu pazarı var. İşte her ayın 3. haftası orada oluyor pazarı. Yani bu bir aslında keyif işi. Para kazanmaktan ziyade bize biraz huzur veren, stresi alan keyifli bir iş.
Evet.
Onun dışında hani fazla bir beklentimiz yok.
Sevdiğiniz meşgul.
Biz şunu alalım, bunu verelim değil. Daha ziyade almak güzel.
Burada gördüğüm kadarıyla sizin tabii belli odaklı malzemelere ait bir alanınız yok.
Evet.
İşte kurmalı saatlerden sarkaçlı saatlere, gaz lambalarından bakır eşyalara, oyuncaklardan tesbihlere, bozuk paralara, fotoğraf makinelerine, eski telefonlara kadar çok çeşitli.
Evet. Mümkün olduğu kadar çeşidi bol tutmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü herkesin ilgi alanı farklı. Örnek vereyim. Benim buradaki en önemli ölçüm baston diyelim ki. Bu bastonların önemli bir bölümü el yapımı olması dolayısıyla. Yani fabrikasyondan uzak duruyorum. El yapımı bizim için her zaman daha kıymetli. Daktilolar 70'li yılları. Basküller yine keza o yılların, Almanların özellikle ürettiği ürünlerdir. Onun dışındaki makina mesela Rusların da var, Almanların, Amerikalıların, İsviçrelerin hepsinin var. Belli oyuncak gruplarında da bu aynı şekilde.
Mesela kumbara bende de var.
Mesela bu Ziraat Bankası'nın.
Ziraat Bankası'nın kumbarası.
Evet.
Bu kumbara ortalama kaç yılında dağıtıldı?
Bizdekiler genelde şöyle baktığın zaman 50-60 yıl civarında olan ürünler.
Eski çevirmeli telefonlarımız var. Biz de kullandık çocukluğumuzda.
İsviçre patentlidir. Ericsson marka dediğimiz. Hala kullanılabilir. Hala bağlanıp görüşme yapılabilir. Böyle kullanan da var. Sadece görüntü, görsel olarak kullanmak isteyen de var. Yani ben böyle dursun bir köşede diyen de var. Taş bebek Alman menşelidir, Avrupa üretimidir.
Avrupa üretimi, Alman menşeli.
Onlar da bir dönemin en gözde ürünleriydi.
Instagram üzerinden sayfam var.
Murat Aktaş Ankara olarak bir hesabım var. Biraz çeşit yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.